Yayına birazdan başlayacağım. Birkaç dakika sonra. Hoş geldiniz deyip yayına başlayalım. Ee, ekran paylaşımı yapayım. Hatta bunu tam sayfa yapalım.
Şöyle yapalım. Olmadı. Hoş geldiniz. İsmim Dinçer Kurtoğlu. E, Alfa yedi kurumu olarak buradayız. alfa yedi nokta d e internet adresimiz var. Bu Alfa yedi e, özel eğitim kuruluşu olarak başlayacak inşallah. Ve burada e, biz öğrencilere yedi farklı e, yeti kazandırmaya çalışıyoruz ki e, Alfa yedi e, ismi de oradan geliyor. Bu Alfa ismi Alfa ismi e, çok duymuşsunuzdur. Z kuşağı, Z kuşağı diye. Z kuşağı iki bin iki bin on arasında e, yaşayan, e, doğan çocuklara, e, gençlere e, Z kuşağı deniliyordu. iki bin on ve sonrasında doğan kuşak ise Alfa kuşağı olarak geçiyor. Alfa ismi oradan geliyor. Yani bizim e, potansiyelimiz, e, öğrencilerimiz genellikle iki bin on ve sonrasında doğan çocuklara yönelik çalışmalar yapılacak. E, Alfa kuşağına yönelik. yedi ise yedi hasletten e, kaynaklı. Bunları şöyle sıralayabiliriz. Burada yazmadık. E, sor, e, sorumlu, sorunsuz, e, kendine güvenen, rasyonel düşünen, e, geleneklerine e, ve ahlaki değerlere bağlı, rasyonel düşünen, rasyonel karar verebilen, e, mutlu e, gençler e, düşünüyoruz. Gençleri, e, gençleri eğitmeye yönelik e, çalışmalarımız olacak. Burada biz dört farklı e, kulvarda e, eğitim vermeye çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi e, bunlardan bir tanesi online kodlama ki e, bugünkü konumuz olan online kodlamada bunun ayrıntılarını göreceğiz. E, online kodlamada çocuklar için kodlama, Java dersleri ve Arduino robotik e, kodlama dersleri verilecek. Burada ilk adım olarak biz çocuklar için kodlama, yani oyun üzerinden kodlama derslerini anlatmaya çalışacağız. Ayrıntılarını birazdan aktaracağız. Buradan yapabilen öğrenciler, sınavı geçebilen öğrenciler ve daha ilerideki yedinci ve sekizinci sınıflardaki öğrenciler bu sefer Java eğitimleri alacak ve ikinci dönemin başından itibaren de bu sefer de Arduino robotik kodlama e, dersleri alınacak. Yani birbiri peşi sıra eğitimler vereceğiz. E, bir diğeri e, matematik dersleri. E, bu matematik dersleri hani bilinen e, özel ders mantığında veya Türkiye'de e, düşünülen e, sadece konulara odaklanan e, bir sistem değil. E, bir kulüp e, e, çatısı altında grup halinde çalışan, e, güncel e, konulara eğilen ve e, proje tabanlı bir matematik eğitimi, yani Türkiye'den hatırlayacağınız matematik konularını bir proje kapsamında öğrenecek öğrenci. Projeyi yapabilmek için onları öğrenecek, onları kullanmayı öğrenecek, güncel sorunlara çözümler üretecek. Bu şekilde biz matematik kulübü oluşturduk. Eğlenceli geometri, analitik geometri dersleri dedik ki bunlar da yine proje kapsamında olacak. Bir diğeri akıl zeka oyunları. Bu akıl zeka oyunları kişisel gelişim raporları, anaokulu dersleri, okullar için turnuvalar başlığı altında. Burada özelde Hamburg eyaleti için tasarlanan akıl zeka oyunları olacak. Online eğitimi olmayacak burada. Yüz yüze ve birebir eğitim olacak. Burada öğrencilerle çeşitli oyunlar oynanacak ve oyunların oyunlardan çıkan sonuçlar, gözlemler sonucunda velilerle paylaşılacak. Bu şekilde oyun, akıl zeka oyunları kursumuzda olacak. Bir diğeri eğitim koçluğu. Bu eğitim koçluğu ise e, genellikle sınav koçluğu, e, eğitim koçluğu şeklinde e, toparlayabiliriz. E, Türkiye'den hatırlayacağınız, e, Türkiye'ye yönelik e, işte sekizinci sınıf ve on ikinci sınıftaki öğrenciler e, hem lise seç, liseye giriş sınavları hem de üniversite seçme sınavlarında kendilerini motive etmesi, daha da, daha iyi ders çalışabilmesi için istatistiksel olarak çalışmak ve hedeflediği yere ulaşabilmek için teknik destekler veriyorduk. Bunlar da gene bu şekilde değerlendireceğiz. Tabii ki burada biraz format değişecek. Format Almanya'da ve Avrupa'da hangi meslek, hangi hangi meslek daha avantajlı, kariyer kariyer çalışmaları ve eğitim odaklanma, eğitim ders çalışmalarına odaklanma, dikkat dağınıklığına yönelik çalışmalarımız olacak. Bu da gene birebir ve online olarak yapılabiliyor. Biz devam ediyoruz. Sorularınız olursa canlı sohbet kısmından soruları yazarsanız seviniriz. Oradan cevaplamaya çalışırız. Evet. Devam edelim. Şimdi kodlama derslerinde öğrencileri on iki on beş yaş aralığındaki tüm öğrenciler için kodlama mantığını oyun üzerinden öğretiyoruz. Bunun yaşını yaklaşık dokuza kadar indirebiliriz. dokuz yaşından itibaren öğrenciler oyunda kodlama dersini beraber şekilde yapılabiliyor. Bunu biz bunu biz Blockly, Google Blockly biraz biraz sonra anlatacağız. Google Blockly üzerinden anlatıyoruz. Şöyle düşünün, on farklı oyun, her bir oyun içerisinde on farklı level, basamak var ve bunları biz önce Lego mantığıyla anlatacağız. Sonra altyapısını oluşturan Java mantığını vereceğiz. Öğrenciler Java'yı, Java mantığını, Java dilini görerek, uygulayarak öğrenecek ve sıkıcı olmayacak. Birebir görebilecek. Yani herhangi bir ürünü direktmen ekranında görebilecek. Yazdığı ürünü görebilecek. Keşfedecek yani. Devam. Google Blockly. Burada örnek üzerinde görüyorsunuz. Şimdi burada bir labirent oyunumuz var. Bu labirent oyununda bir kişi hedeflediği yere ulaşması gerekiyor. Burada işte sağa dönmesi, sola dönmesi, ileriye gitmesi, devam etmesi ve hedefi bulması gerekiyor. Bunu yazabi-, bunu düzgünce gidebilmesi için buradaki işlemleri birebir ve eksiksiz şekilde tamamlaması gerekiyor. Yani şu parçaları oluşturması gerekiyor. Bu parçalar aslında altyapısı Java. Biz burada öğrencilerle Lego mantığıyla oluşturacağız ve öğrenci bunun Java'ya dönüştüğünü, Java diline dönüştüğünü görecek ve Java dilini yavaş yavaş öğrenecek. Yani burada bizim hedefimiz bu kişiyi hedefe ulaştırmak. Bu hedefe ulaştırırken görsel olarak öğrenci Lego mantığıyla hareket edecek ama bunun altyapısında olan Java dilini de zamanla öğrenecek ve üzerine Java, Java dilinin genel kurallarını öğrenmiş olacak. Evet, devam ediyoruz. Peki nasıl olacak? Şöyle, her hafta dört saat olmak üzere toplam otuz iki saat, yani sekiz hafta eğitim verilecek. Burada tabii ki ödevler ve projeler gene öğrencilere verilecek ve ödevler ve projeler değerlendirilecek. Ve tabii ki üç farklı sınav yapılacak öğrencilere. Bu sınavlar online olacak. Öğrenciler gördüğü şeyleri yapması istenecek. Tabii ki zaman kısıtlaması da olacaktır. Böylelikle öğrenciler öğrenmiş oldukları veya dinlemiş oldukları şeyleri bizzat uygulama safhasına gelecek. Tabii ki burada yüksek puan, geçer not alan öğrenciler bir sonraki Java derslerine avantajlı şekilde katılabilecekler. Mutlaka ilgisi, ihtiyacı olmayan veya şeyi bu programı beğenmeyen öğrencilerimiz de olacaktır. Bu öğrencilerimiz de tabii ki ilerleyen aşamalara geçmeyecek, ayrılacaktır. Bu doğal bir süreç. Bunda herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Peki, devam ediyoruz. Şimdi biraz önce anlatmıştık. üç basamaklı aslında biz devam edeceğiz. Birinci basamak kodlama. Yani biz oyun ile beraber Lego mantığıyla öğrencilere görsel olarak işler yaptıracağız. Bunun altyapısının Java kodları olduğunu öğreneceğiz, öğreteceğiz ve böylelikle Java kodlarını kısım kısım öğrenecek, parça parça.
İkinci bölümde, yani bu otuz iki saatlik çalışmadan sonra bu sefer de Java derslerine geçiş yapacağız ve böylelikle Java'da direktmen Java kodlamayla ilgili işlemler yapacağız. Tabii ki bu biraz daha uzun sürecek. Üçüncü bölümde ise, ki bu iki bin yirmi dört yaz aylarına denk geliyor. Üçüncü bölümde ise bu sefer de robotik kitlerle hareket, elektrik, sensör ve kodlama uygulamaları yapılacak. Burada temel matematik, temel fizik derslerini, sensörleri kullanmayı, Java yani kodlamaları yapmayı öğrencilere öğreteceğiz. Yani parça parça ileriye doğru gideceğiz. Burada e, düşünmeniz adına şunu söylüyorum, hani hayal etmeniz adına herhangi bir e, parça yürüyen e, aksamını e, öğrenciler birebir kendileri tamamlayacak, sensörler ayarlayacak. Biraz önce görmüş olduğunuz labirentte bu sefer e, araçlar hareket edecek ve hedefe ulaşacak tarzında şeyler yapılacak. Tabii ki burada öğrendiği bilgileri, e, fizik bilgilerini, matematik bilgilerini kendi e, okulunda uygulayabilecek veyahut e, işte ışık sensörü, hareket sensörlerinin ne, nasıl olduğunu, çalışma prensiplerini öğrendiğinde bunu evde de uygulayabilecek. E, yani kendi otomatik ışığını yakıp söndürebilen veyahut hareket ettiğinde e, işte farklı şeyler yapabilen sistemler onun hayaline göre öğrenciler yapabilecek. Sistemleri öğrenecek. Bir diğerine geçiyorum. E, toplamda sekiz haftalık eğitim için sekiz haftalık eğitim için e, bu yayına özel iki yüz euro diyeceğiz. Yani aylık yüz euroya denk gelecek. Toplam iki ay, iki aylık eğitimde e, sizden iki yüz euro talep edeceğiz. E, ve e, ilk başta resimlerde de gördüğünüz gibi ilk dört dersimiz ücretsiz olacak. Normalde bunun fiyatı daha yüksekti. Ben e, indirim e, yaptım e, bu yeni kurs için. E, fiyatımız iki yüz euro. E, şöyle e, söyleyeyim. Bir sonrakine geçeyim. E, burada öğrenciler e, bu e, kursu aldıktan sonra e, katılım sertifikası, başarılı öğrencilere de diploma vereceğiz. Bunu e, bir kurum altında yapacağız. Şu an Alfa yedi tam bir kurum değil. E, ama e, dil okulunun altında biz e, bu e, kursun sertifikasını vereceğiz. E, hedefimiz, hedefimiz ileride Alfa yedi olarak vermiş olduğumuz e, bu sertifikalar, kurslar e, vasıtasıyla öğrencilerin e, kendisini geliştirmesi, hatta e, kariyerinde önemli e, şeylerin oluşması, e, nüvelerin oluşmasını sağlayacağız.
Genel olarak söyleyeceğimiz bu kadar. Bu da iletişim bilgilerimiz. E, telefon numarası, YouTube, e, Instagram ve e, internet sitesinden e, oluşan e, şeyler var. Bilgiler var. Bu bilgileri de alabilirsiniz. Şimdi varsa sorularınızı alabilirim. Kurs yirmi sekiz Ağustos Pazartesi günden itibaren başlayacak. Bu Ağustos ayı içerisinde biz tanıtım toplantılarını zaman zaman yapacağız. yirmi sekiz Ağustos'ta başlayıp yirmi sekiz Ekim'de bitirmeyi düşünüyoruz. İnşallah sizden gelen talepler doğrultusunda devam edeceğiz. Bu şekilde yirmi sekiz Ağustos'a kadar her hafta zaman zaman toplantılarımız olacak. Tanıtım toplantıları olacak her mecrada. Bu şekilde katılmanızı bekliyoruz. Sorularınız yoksa benim tanıtımım bu kadar. Biraz bekleyelim.